Belki de ben kendi kendime aşık olmuştum. Belki de ben senin yerine de aşık olmuştum. Herkese yetecek kadar olmuştum.
Yıldız.
Ben hayallerime aşk, deliliğime de kuzey demiştim.
Yıldız geçiyor. İnan bana. Ben de terk edildim. Canım yandı mı? Yandı. Ama geçiyor. Mutlaka bir gün geçiyor.
Peki sen seni terk eden o kadına hala aşık mısın?
Peki sen seni bırakıp giden o adama hala aşık mısın?
Aşıksın değil mi? Aşıksın.
Yıldız! Yengecim! Neredeyim ben? Nerede? Aç kapıyı. Yıldız!
Ne var? Sen ne yüzle geliyorsun benim kapıma?
Sürüldüm Yıldız. Sevenleri kavuşturdum diye ben sürgün ettiler.
Sen dua et seni polise vermemişler. Ama sen şimdi buradan çekip gitmezsen jandarmayı arayacağım, o olacak ha.
O nasıl laf kız? Ben sen yengenim, gelininim, namusunum.
Benim namusuma göz diken yenge olmaz olsun.
Neyse bunları daha sonra konuşuruz. Az bir soluklanayım. Oh, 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 ay, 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 ay. Oh, oh. Biraz yürüdüm de. Ay. Ee, çayın çorban yok mu? Dünden beri hiçbir şey yemedim. Açım.
Nahide. Şimdi kalk git evimden yoksa kötü olacak ha.
Sen hayatını kurtaran biricik yengene böyle mi teşekkür ediyorsun Yıldız? Sen gibi tatlı bir kıza hiç yakıştıramadım yengeciğim. Ben olmasam o dağ başında ditriye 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 ölüp gideceydin valla. Haberinde mi?
Pişkinliğe bak. Ula sen olmasaydın o dağın başında da olmayacaktım ben. Haydi bas git evimden haydi.
Az bak hele. Sen ciddi misin ya?
Yürü.
Sen de mi beni sürüyorsun? Köyden sürdünüz. Yayladan sürdünüz. Nereye gideceğim ben?
Onu eşkıyalığa soyunmadan önce düşünecektin. Haydi.
Gideyim ha. Gideyim diyorum. Hakikaten gideyim.
Sıfata bak. Kız yürü git haydi.
Bari kapıyı aç. Yavaş yavaş, az nazik ol. Allah'ın dağlısı. Ee, nereye gideceğim ben şimdicik?
Ee Nahide, alışabildin mi? Dulluk nasıl bir şeymiş, hoşuna gitti mi?
Sensin dul. Ben bir süre yalnız kalıp kafa dinleyeceğim o kadar.
He he, zaten seni kimse kapılardan kovmadı, sen kendin geldin.
Onların da zamana ihtiyacı var tabii. Bir süre ayrı kalmak herkese iyi gelecek.
Ya Nahide, bütün kapılardan kovulmuşsun, elsiz kalmışsın. Yetmemiş üstüne bir de dul kalmışsın. <laughs> Hala burnun düşse eğilip almayacaksın ha.
Kimin yüzünden acaba? Yuvamı yıktın bir de gevrek gevrek gülüyor mu? Sen kendini ortak ettin be. Allah'ım ya, düştüğün hallere bak.
Hiç bana yüklenme. Sen kendin ettin, kendin buldun. Dünden razıydın. Ya hem insan kendi görümcesini kaçırır mı ya? Ne günlere kaldı.
Ana! Şimdi öyle olduk he. Bana yalvarırken iyiydi değil mi? Nankör.
Allah gelinin de hayırlısını versin. Tuttu görümcesini kaçırdı, olacak şey.
Pembe! Bak geliyorlar bana ha.
Yazık yazık. Hiç yakıştıramadım yazık. He. Hiç yakıştıramadım. Tut sen kendi görümceni kaçır.
Oo, Yıldız abla gelmiş, Yıldız abla gelmiş de hoş geldin, şeref geldin. Ablacığım, seni azminden, çabandan, hırsından ve nefretinden dolayı tebrik ediyorum. Ve başarılarının devamını diliyorum.
Ula yine ne farsuz farsuz konuşuyorsun. Ne oldu anlat.
Ha bu Mollaoğullarını postalamışsın.
Dün gece Kuzey abinin evini adamlar basmış diye duyduk. Söylenenlere göre çok borcu varmış Kuzey abinin mafyaya. Eğer ödemezlerse öldüreceklermiş Kuzey abi.
Hös. Dağ başı mı la burası? Yani kanun var, nizam var. Kolay mı öyle adam öldürmek?
Ablacığım, haydi itiraf et. Ha bu şerefsizin yerini sen haber ettin değil mi bu alacaklılarına?
Ula Şükrü, halak ağzısını gördüm de senin gibisini görmedim ha.
Bak ben ne dedim ha şimdi ya? Bak ben şimdi ne dedim ya? La sanki bir şey dedim ya. Hey.
Ne o kız? Küs müyüz hala? Nasıl bir kin varmış sende arkadaş ya? Hakikat kime çektin bilmiyorum ha. Böyle gidersen erkenden yaşlanıp gideceksin ha. Vallahi bak. Keskin sirke küpüne zarar derler.
Sade bağ değil, sağ da zarar abi.
Senin bu konuşmadın abin. Senin için adam vuruyordu, katil oluyordu. Haberin var mı senin?
Yeter artık ha. Kimse benim için hiçbir şey yapmasın. Bir bırakın beni, salın artık.
Ne celallendin kız? Bağırma abine. Bak o sevmediğin abin senin için vitamin getirdi, çağ vitamini.
İstemez.
Sana iyilik de yaradı hakikaten ha.
Ya tamam, sade de gel. Ne oldu? Karını mı merak ettin?
Yo. Ne alaka? Da gelmişken ona da biraz görürüm. Ben bacıma geldim.
İyi, ben iyiyim ama karın nasıl bilmiyorum.
Ona demek kız buraya gelmedi mi Nahide?
E, geldi ama kovdum.
Ne ettin?
Kovdum, az bile ettim. Aa, böyle ayaklarından bağlayıp fındık bahçesinde süründürmek lazımdı ama.
Kız Nahide o zaman nereye gitti kovduysan?
Nereye gidecek? Kendine uygun bir yılanın deliğine girmiştir herhalde.
Ula Yıldız, ula Yıldız ya. Bitirdin beni şu an.
E abi.
Ne oldu?
Bir şey soracağım.
Sor.
E, Kuzey'in evine mafyalar gelmiş değiller. Haberin var mı?
Yo.
E, çok borcu varmış. Vermezlerse vuracaklarmış.
İyi ya işte. Sahillerine başımızı belaya sokmamış oluruz.
Senin başında o işgüzar karın oldukça zaten başın beladan kurtulmaz.
Tövbe yarabbim ya Resulallah. Nahide nereye gittin? Hangi deliğe girdin acaba? Nahide ya?
Ya nereye gidecek? Kendi gibi bir yılanın evine girmiştir.
O da doğru. Al şu vitamini, sağa getirdim ben bunu.
E istemiyorum.
Kindar! Kindar!
Ya Nahide, hakikaten dul kaldın ha. Hiç arayanın soranın da yok.
İşte kapı gibi kocam geldi. Aa orada.
Dur!
Ne oluyor ya?
Buradan hiçbir kadıoğlu giremez.
O girmiş.
Ha o <laughs> kadılıktan düştü.
Nahide ne diyor bu kadın?
Bir yerde doğru diyor. Babam beni evden kovunca otomatikman kadılıktan düşmüş oluyor.
Nahide saçma sapan konuşma. Sen şu an hala benim karımsın ya. Lütfen gelir misin?
Babanın gelini değilim ama.
Nahide babamı bilmiyormuş gibi konuşma. Ne yap? Yani Allah Allah siniri geçince bir şekilde affeder babam hadi.
Yok yok öyle kolay değil Sefer Bey. Kalbim çok kırıldı. Nasıl tamir olacak bilemiyorum.
Nahide ne yapacak? Kaç yaşında babam, onlarca yaşı var. Kalkıp senden özür mü yapacak? Lütfen gelir misin şuraya?
Denemesinde fayda var bence.
Şuraya! Yeter ya, beni delirttin burada milletin evinin önünde. Bacımı kaçıracaksın, kalkıp bir de babam senden özür dileyecek. Sana akşama kadar mühlet Nahide. Ya evinin gelip kadını olursun ya da olacak birini bulurum.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun?
Demem o ki akşama kadar geldin geldin, gelmezsen yarın dujdayım.
Neredesin, neredesin?
Davay davay. Ya Ruskene panıma здоровье pembe.
Nahide vallahi Sefer'in bu gelişi sende <laughs> soğuk duş etkisi yarattı.
Pembe abla bak.
Kız, kaç yıllık arkadaşınla nasıl konuşuyorsun sen?
Sen kaç yıllık arkadaşını nasıl galleşlik ettiysen öyle işte.
Galleşlik ne demek Yıldız? Ne yapayım? Çok ısrar etti. Barışın diye yaptım.
He yeter. Ha bu gök yarılsa, yıldızlar yere inse de ben Kuzey'le barışmayacağım.
Kuzey nereden çıktı da? Ben sana pembe dulu söyleyeyim. Ee, o kadar yalnız bıraktım sizi. Gozlarınızı paylaşın, kininizi, öfkenizi ortaya dökün, bir rahatlayın diye.
He, başka hiçbir amacın yoktu yani öyle mi?
Ya ne olacaktı ki?
Pembe'yle Nahide'nin beni kaçırdığından, Pembe'nin gelin evine götürdüğünden, Kuzey'le beni az kalsın gerdeğe sokacaklarından haberin yoktu öyle mi?
Cem sen ne diyorsun?
Böyle söyleyince kulağına kadar hayınca geliyor değil mi Fadime?
Kız yoksa sen benden de mi şüphe edeyim? Ha? Yıldız, benim ben, Fadime. Senin bunca yıllık arkadaşın. Kız ben sana hiç bile isteye oyun eder miyim? O karı beni de punduna getirdi. Yıldız'la barışmak isteyeyim, bana yardım et dedi. İki gözüm önüme aksın ki vallahi billahi ben seni iyi niyetimden bırakıp gittim.
Kim ne ederse iyi niyetinden ediyor zaten Fadime. Ben artık kime inanacağımı, kime güveneceğimi şaşırdım.
Bana da mı güvenmiyorsun?
Kimseye.